Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi simbinin son aşaması olan üçüncü sırayı yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu işin bir de pür-, püf noktası var. Nedir diye sorarsanız birinciyi yaptık, ikinciyi yaparken ip atarak gidebiliriz. Veyahut da üçüncüyü atarken arasına şöyle göstereyim. Kendi renginde bir ipi aradan gezdirerek de gidebiliriz. Daha kalın ve daha tok dursun diye. Ama ben düğümlerimi güçlü attığım için buna şimdilik ihtiyaç duymadım. Üst sırayı yapıyorum. Geldim. Şöyle. Lefkara nakışının orijinalinde kenarında mutlaka böyle simbi oyası vardır. Tek kemerli, çift kemerli diye de isimleri vardır. Bunu kat kat yaptığınızda çift kemerli simbi diye adlandırılır. Elimden geldiğince yaptığım bütün desenleri burada sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İnşallah yazın daha çok vakit bulacağım ve daha fazla video atacağım. Takipte olun lütfen. İşlerin güzelliğiyle baş başa olalım. Çok yakın çekim olduğu için iri gibi duruyor ama o kadar iri de değil. Bir elinizin ayarı olacak. O ayarda nakışınızı yapacaksınız. Sağlak ve e, sol elini kullananlar için ise yine tersinden gelme videom var. Daha önceki yaptığım kenar oyası işlerinde onu da paylaştım. Tekrar tekrar paylaşıyorum çünkü e, sanırım arkalarda arayıp bulmak zor geliyor arkadaşlara. Soruyorlar, kenar oyasını yaptınız mı? En son fincan deseninde de yapmıştım. Bunun arkasından iki işimin de ütülenmiş videosunu, son bitmiş halini paylaşacağım sizlerle.
Tırnak ütüsü yapıyoruz bir taraftan da. Bu şekilde devam ediyoruz. Alttaki işimizi göstermiştim. Şimdi bu da biten işimizin üst kısmı. Hemen e, bunun oyalarının kenarındaki ipleri temizleyeceğim. Küçük rutuşlarını yapacağım. Ütüye göndereceğim. Ütülendikten sonra hem bunun hem de fincan desenli bitmiş örtümü takım halinde sizlerle paylaşacağım. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bildirimlerden haberdar olabilmek için zil kısmına bakıp açık bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.